Eski Mısır medeniyeti, ölümden sonraki yaşama duyduğu derin inançla tanınır. Bu inanç sisteminin merkezinde ölülerin koruyucusu olan Anubis yer alır. Çakal başlı bu tanrı, mezarlıkların ve mumyalama işlemlerinin efendisidir. Onun varlığı, ölen kişinin ruhu için güvenli bir geçişin teminatıdır. Mısırlılar, ölümün bir son değil, yeni bir başlangıç olduğuna inanırlardı. Anubis, bu gizemli yolculuğun en önemli rehberi olarak kabul edilirdi. Anubis, genellikle siyah bir çakal veya çakal başlı bir insan olarak tasvir edilir. Siyah renk, ölümü değil, Nil Nehri'nin bereketli topraklarını ve yeniden doğuşu simgeler. Çakalların mezarlıkların etrafında dolaşması, bu hayvanın ölümle ilişkilendirilmesine neden olmuştur. Ancak Anubis, mezarları yağmalayan değil, onları koruyan bir güçtür. Sanat eserlerinde genellikle elinde bir ankh sembolü tutarken görülür. Bu sembol, onun yaşam ve ölüm üzerindeki gücünü temsil eder. Mitolojiye göre Osiris ile Neptis'in yasak aşkından doğmuştur. Ancak onu büyüten ve koruyan tanrıça, Osiris'in eşi Isis olmuştur. Bu karmaşık aile bağları, Anubis'in sadakatini ve koruyucu doğasını güçlendirmiştir. Eski krallık döneminde yeraltı dünyasının en önemli tanrısı o idi. Daha sonra Osiris'in yükselişiyle birlikte Anubis'in rolü değişmiştir. Artık o, Osiris'in sadık yardımcısı ve mumyalamanın mucididir. Mumyalama ritüeli, ruhun bedene geri dönebilmesi için hayati önem taşırdı. Anubis, ilk mumyayı yaparak babası Osiris'i hayata döndürmeye yardım etmiştir. Bu efsanevi olay, tüm cenaze törenlerinin temelini oluşturmuştur. Rahipler, mumyalama işlemi sırasında Anubis'in maskesini takarak onun rolünü üstlenirlerdi. Bedenin bozulmadan saklanması Anubis'in kutsal görevidir. Onun duaları ve büyüleri bedeni sonsuzluğa hazırlar. Ölüm gerçekleştiğinde ruh bedeni terk eder ve tehlikeli bir yolculuğa başlar. Bu yolculukta ruhun kaybolmaması için bir rehbere ihtiyacı vardır. Anubis, ölen kişiyi karşılar ve ona Duat adı verilen yeraltı dünyasında eşlik eder. Karanlık dehlizler ve korkutucu yaratıklarla dolu bu yolda onun koruması şarttır. O, ruhların elinden tutarak onları güvenli bir şekilde yargılanma alanına götürür. Yolların açıcı ünvanı bu rehberlik görevini mükemmel bir şekilde tanımlar. Yeraltı dünyasının kapılarında bekleyen iblisler, hazırlıksız ruhlar için büyük bir tehdittir. Anubis, bu kötü niyetli varlıkları uzak tutmak için büyü gücünü kullanır.
Mezarların mühürlenmesi de onun sorumluluğu altındadır. Mühürlerin üzerindeki çakal figürü mezar hırsızlarına karşı bir uyarı niteliğindedir. Ölülerin huzurunu bozanlar Anubis'in lanetine uğrayacaklarına inanırlar. Bu korku ve saygı mezarların yüzyıllarca korunmasını sağlamıştır. Yolculuğun en kritik noktası iki hakikat salonuna varıştır. Burada ölen kişinin kaderini belirleyecek olan büyük mahkeme kurulur. Salonun merkezinde adaleti temsil eden devasa bir terazi bulunur. Anubis, ruhu bu terazinin başına getirir ve hazırlıkları yapar. Etrafta ölen kişinin itiraflarını dinleyecek olan kırk iki yargıç tanrı oturmaktadır. Atmosfer gergin ve son derece ciddidir. Bu salonun baş yargıcı Osiris olsa da ritüeli yöneten kişi Anubis'tir. O, terazinin hassas ayarlarını kontrol eder ve hile yapılmamasını sağlar. Terazinin bir kefesine ölen kişinin kalbi yerleştirilir. Kalp, Mısırlılara göre insanın zekasını, duygularını ve karakterini barındırır. Diğer kefeye ise adalet tanrıçası Maat'ın deve kuşu tüyü konulur. Bu tüy evrensel düzeni ve saf gerçeği temsil eder. Kalp tartma işlemi sırasında sessizlik hakimdir ve herkes sonucu bekler. Eğer kişi hayatı boyunca dürüst ve erdemli yaşamışsa, kalp tüy kadar hafif gelir. Ancak kötülükler, yalanlar ve günahlar kalbi ağırlaştırır. Anubis, terazinin ibresini dikkatle izler ve en ufak bir sapmayı bile fark eder. Bu ölçüm, ruhun sonsuzluğa ulaşıp ulaşamayacağının tek kanıtıdır. Hiçbir rüşvet veya yalan bu ilahi teraziyi kandıramaz. Terazinin hemen yanında korkunç bir canavar olan Ammit beklemektedir. Ammit, timsah başlı, aslan gövdeli ve su aygırı bacaklı bir yaratıktır. Ölü yiyici olarak bilinen bu canavar, başarısız olan ruhları yok etmek için oradadır. Eğer kalp tüyden ağır gelirse, Ammit onu bir lokmada yutar. Bu durum, fiziksel ölümden daha korkunç olan ikinci ölüm anlamına gelir. Ruhun varlığı tamamen silinir ve yok oluş gerçekleşir. Bilgelik tanrısı Thoth, elinde kalemi ve papirüsüyle terazinin başında durur. O, tartım işleminin sonucunu resmi kayıtlara geçirmekle görevlidir. Anubis ölçümü yaparken, Thoth çıkan sonucu tarafsız bir şekilde yazar. Bu kayıtlar, ruhun Osiris'in huzuruna çıkıp çıkamayacağını belirler. Tanrıların işbirliği, adalet sisteminin kusursuz işlemesini sağlar. Her şey kayıt altına alınır ve hiçbir detay atlanmaz. Tartım sırasında ölen kişi, olumsuz itiraflar adı verilen bir savunma yapar. Çalmadım, öldürmedim, yalan söylemedim diyerek günahsız olduğunu beyan eder. Ancak önemli olan sözler değil, kalbin terazideki ağırlığıdır. Kalp, sahibinin yalan söylemesi durumunda ona ihanet edebilir. Bu yüzden Mısırlılar, kalplerinin kendilerine karşı tanıklık etmemesi için büyü yaparlardı.
Anubis, bu savunmanın doğruluğunu teraziyle onaylar. Eğer kalp tüyden ağır gelirse, Anubis üzüntüyle geri çekilir. Bu durumda merhamet gösterilmez ve hüküm derhal uygulanır. Ammit kalbi yutar ve o kişi sonsuza dek unutulur. Bu ruhlar için cennet kapıları ebediyen kapanmıştır. Mısır inancında cehennem ateşi değil, varoluşun son bulması en büyük cezadır. Ağır kalpli olanlar kaosun karanlığında kaybolurlar. Eğer kalp ve tüy dengede durursa büyük bir sevinç yaşanır. Anubis, ruhun masum olduğunu ve sınavı geçtiğini ilan eder. Thoth bu sonucu doğru sesli olarak kaydeder. Artık ruh, Osiris'in krallığına girmeye hak kazanmıştır. Anubis, ruhu elinden tutarak onu Osiris'in tahtına takdim eder. Bu an, ölümlü yaşamın en büyük zaferidir. Sınavı geçen ruhlar, Aru adı verilen sazlık tarlalarına giderler. Burası, dünyadaki yaşamın hastalık ve ölüm olmayan mükemmel bir yansımasıdır. İnsanlar, sevdikleriyle ve atalarıyla burada yeniden bir araya gelirler. Anubis'in rehberliği sayesinde tehlikeli yolculuk mutlu sonla biter. Sonsuz huzur ve bolluk içinde ebedi bir yaşam başlar. Çiftçiler ekinlerini biçer, nehirler akar ve güneş daima parlar. Anubis, binlerce yıl boyunca Mısır halkının hem korktuğu hem de güvendiği bir figür olmuştur. Onun imgesi, ölümün ürkütücü yüzünü değil, koruyucu bir dostu temsil eder. Bugün bile müzelerde gördüğümüz siyah çakal heykelleri onun asaletini yansıtır. Kalp tartma ritüeli, insanlık tarihinin en etkileyici adalet tasvirlerinden biridir. Anubis, sessizce nöbet tutmaya ve sırları korumaya devam etmektedir. O, ölülerin ebedi bekçisi olarak hafızalarda yaşamaktadır.